Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben biraz daha iyi oldum. Bizim evin hallerini görüyorsunuz. Çocuklar geldi. Mihrimah okuldan geldi. Vural geldi annesiyle. Babaanne gelmiş. Sağ olsun beni ziyarete, şöyle onu da göstereyim, annemi de. Hoş geldin annem. Hoş geldin, sefa geldin. Beni ziyarete geldin, çok sevindirdin. Çok mutlu oldum, çok sağ ol. Allah razı olsun anne. Böyle. İşte bizim evin halleri arkadaşlar. Ben bugün biraz daha gözümü iyi açtım, daha rahatım. Hareketlerim daha iyi. Zamanla yavaş yavaş sizinle buluşacağım inşallah. Bugünleri sizinle atlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bana yardımcı olun. Bana destek olun. Desteklerinizi beklerim. Aha, bu Vural torunum. Bu da Mihrimah torunum, küçükler. Mihrimah'la yaşıt bir torunum daha var. O da Doğan. Kara gözlüm benim. O da Antalya'da. Ondan da sabah görüştüm. Beni görünce çok üzüldü. Ben gitmek oraya istiyorum dedi ama çok uzak. Ben de çok özledim. O da gelmiş olsaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah zamanlar zamanla uzaklar yakın olur. Giderik, görüşürük. Özlemlerimizi gideririz. Heh, bu geliyor bak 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 bak. Diyor, su istiyor. Su mu istiyorsun, mama mı istiyorsun oğlum? Dur ona bir bisküvit vereyim. Hı, hı, diyor, şundan diyor yani. Al oğlum. Hı. Dökmeden yiyin, tamam mı? Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Bugün sesim daha güzel çıkıyor gibi geliyor ekranda ama inşallah öyledir. Yavaş yavaş toplanıyorum artık.